Mondimotor'dan merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Anlas Capra motosiklet lastiğini tanıtmak istiyorum. Bu videomuzdaki ölçü yüz otuz doksan on beş. Bu ölçüdeki lastiği yüksek hız giden motosikletlerde kullanabilirsiniz. Yüksek hızlı motosikletlerde virajlardaki dönüşünüz daha güvenli olur. Geniş su kanalları sayesinde bu lastikle hızlı su tahliyesi olur. Bundan dolayı yere yapışması, yere tutuşu daha düzgün ve daha kuvvetli olur. Motosikletinizi bu lastik modeliyle Anlas Capra ile daha güvenli kullanabilirsiniz. Siz de Anlas marka Capra lastik modeliyle ilgileniyorsanız eğer bize WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. WhatsApp beş yüz otuz dört yedi yüz yetmiş bir kırk sekiz kırk sekiz Mondimotor İstanbul Anlas Lastik Başakşehir bayiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hoşça kalın.